İbrahim Peygamber'in hayatı uzun, çok uzun seneler önceydi. Fırat Nehri'nin kolları arasında bir şehir uzanırdı. O şehrin adı Babil'di ve oranın kötü ama çok kötü bir kralı vardı. Adı da Nemrut'tu. Babil iyi ama Nemrut, yani kralları olan Nemrut çok kötü birisiydi. Herkes Nemrut'tan çok korkardı. Çünkü Nemrut çok acımasız ve kaba biriydi. Bir gün sarayın kahini Nemrut'a, bu yıldan erkek bebeklerden biri senin krallığını ele geçirecek ve senin ölümün onun yüzünden olacak demiştir. Nemrut korktu ve endişelenmeye başladı. Korkudan sinir küpüne dönüştü adeta. Ve hemen ayağa kalkarak bütün yeni doğan erkek bebekleri öldürün diye bağırdı. Askerler her tarafa dağıldı. Bütün erkek bebekler ev ev arandı. Babil şehrinde Azel adında bir adam yaşardı. Azel'in karısı hamileydi. Ya bebek erkek olursa? Azel onu öldürmelerine seyirci mi kalacaktı? Yo yo. Azel bunu asla yapmazdı. Azel put yapan bir insandı. Bir gece hanımını gizlice evden çıkarttı ve bir mağaraya götürdü. Ve hanımına şu şekilde bir söz söyledi. Burada tek başına çocuğunu doğur. Büyüyünce zaten ben sizi almaya geleceğim demişti. Azel her sabah karısına ve çocuklarına birer yemek götürürdü. İbrahim Peygamber büyüdü ve Azel onları evlerine getirdi. İbrahim Peygamber çok şaşırdı. Çünkü evlerinde bir sürü taştan, topraktan heykel vardı ve herkes bu heykelleri çok seviyordu. Ama İbrahim Peygamber tabii ki de putları hiç sevmiyordu. Hatta boyunlarına ip bağlayıp onları yerde sürüklüyordu. İbrahim Peygamber'in babası Azel, İbrahim Peygamber'in bu yaptıklarını görünce çok şaşırdı ve ayrıca kızdı.
Bir akşam İbrahim Peygamber dışarıdayken bir tane parıldak yıldıza gözü takıldı ve kendi kendine "Bu benim Rabbim olabilir mi acaba?" dedi. O parlak yıldız bir zaman sonra kayboldu ve İbrahim Peygamber kendi kendine "Hayır hayır, bu benim Rabbim olamaz" dedi. Ve sonra ay doğdu. O yıldızdan daha parlak ve daha da büyüktü. Sonra İbrahim Peygamber kendi kendine "Acaba benim Rabbim ay olabilir mi?" dedi. Ama sabaha doğru ay da battı. Sabah olunca güneş doğdu. Güneş doğunca İbrahim Peygamber kendi kendine "Güneş hem aydan da büyük hem de hepsinden daha parlak" dedi. Ama güneş de akşama doğru battı. İbrahim Peygamber kendi kendine "Yo yo" dedi. "Batan şeyleri ben sevmem" dedi. Ve bir zaman sonra anladı ki benim Rabbim bütün her şeyi yaratandır dedi. Ve bir gün Babil'de bir bayram günüydü. Bütün herkes eğlence yerine koşuyordu. Bir tek İbrahim Peygamber gitmiyordu. Çünkü bir planı vardı. Acaba planı neydi? Planı galiba şuydu. Tapınağa gitti ve oradaki bütün putları bir balta ile kırdı. Ama büyük puta karışmadı. Çünkü bir planı vardı. Büyük putun boynuna baltayı bağladı ve eğlence yerinden gelenler hemen tapınağa gitti. Ve gördükleri karşısında şaştı kaldılar. Acaba neden şaşırdılar? Çünkü bütün putlar kırılmıştı. Ve İbrahim Peygamber de yanlarına gidip ilk önce içlerinden bir tanesi "Ne oldu bizim sevgili putlarımıza? Kim yaptı bunu?" diye söylenmişti. İbrahim Peygamber de "Galiba şu büyük put yapmıştı" dedi. Çünkü onun boynunda bir balta asılıydı. Ve içlerinden bir tanesi "Sen putların cansız olduğunu biliyorsun. Neden böyle söylüyorsun?" diyerek kendini savunmaya geçti. Ve İbrahim Peygamber o zaman putlar cansız da siz niye putların önünde eğiliyorsunuz dedi. Ve içlerinden bir tanesi de koşup Nemrut'a haber verdi. Ve Nemrut sinirden deliye döndü. Hemen İbrahim'i bana çağırın dedi.
Sonra bir şövalye gelip İbrahim'e seslendi. Nemrut kralımız seni çağırıyor dedi. İbrahim peygamber de aman ne iyi ya, ben ona gidecektim zaten dedi. Sonra askerlerin nuruyla İbrahim peygamber de Nemrut'un yanına gitti. Nemrut karşısında İbrahim peygamberi görünce çok şaşırdı. Ve dedi ki Nemrut, sen kendine yeni bir tanrı mı buldun dedi. Sonra Nemrut, burada tek tanrı benim dedi. Benden başka tanrı yok dedi. Sonra İbrahim peygamber şöyle bir söz söyledi. Allah her şeyi yapandır dedi. Güneşi doğudan doğuran, batıdan da batıran dedi. Sonra İbrahim peygamber şu sözü söyledi. Hadi sen de doğudan güneşi doğur ve batıdan da batırsana dedi. Ve Nemrut bu sözleri duyunca sinir küpü oldu. Ve sonra Allah İbrahim peygambere Babil şehrinden uzaklaşmasını söyledi. Ve yakın zamanlarda Babil şehrini sinekler bastı. Minicik minicik milyonlarca sinek vardı. Ve insanlar nefes alamıyor hale gelmişlerdi. Ağızlarını açtıklarında hemen herkesin ağzına sinek girmeye başlıyordu. Bir tane sinek Nemrut'un burnundan girmişti. Ve ta burnundan beynine kadar ulaşmıştı. Ve kafası çok ağrımaya başlamıştı. Sadece vurduğunda geçiyordu. Askerleri emretti. Hemen kafama vurun dedi. Bütün askerler koşarak Nemrut'un kafasına vurdular. Vurdular, vurdular, çok fazla vurdular ama ve en sonunda Nemrut'un koca kafası kırıldı. Evet çocuklar, bugün sizlerle İbrahim Peygamber'in hayatını öğrenmiş olduk. Çok eğlenceliydi değil mi? İbrahim Peygamber çok iyi bir peygamberdi. Bunu asla unutmayın. Görüşmek üzere.